Diğerine geçelim seriden. Aha. Başladık yine. Şimdi bir tane tavuk atalım. Üş. Lan çalmayın lan müzik. Lan çalmayın. Alo, kime diyorum? Adamların umurunda değil. Ben ne yapacağım burada şimdi? Tamam. He, tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi ben oradan buna basacağım, buradan ona basacağım, buradan... Aa, biz buradan... Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Tamam oğlum, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Evet. Başım ağrıttı bak bu müzik var ya. Kardeşim bir salın ya. Oğlum çünkü bu buradan zıplanmıyormuş ki. Adamı zorla zıplatmaya çalışıyoruz. He he. Adamların hayat umurunda değil. Geçim derdi bir şey yok ki, orada durup müzik çalıyor. Yok abi yok, hop. Tamam. Ananı, bu neymiş lan? Selamun aleyküm. Lan oğlum lan! Şimdi oradan mı gitsem oradan mı? Dur bakayım. Oğlum. Nasıl uçtuk lan? Sıkıntı yok arkadaşlar. Oyun G düğmesine basarak diyor. Ne diyor? Aa, karakterim direkt ölüyor mu G'de?
Yok ya. Allah.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam. O da tamam. Tamam. Şuradan şöyle gidelim. Ay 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 ay, araya düşüyorduk, araya düşüyorduk. Tamam. Allah kahretsin, burada değilmiş. Tamam, çok güzel. Buradan da... Lan oğlum yapma yapma yapma, düşürme bizi. Şimdi ben gideceğim buradan. Ha, yukarı mı atlayayım? Yukarı zıplayamam ki. Yukarı zıplayamazmışım.
Şimdi benim aynı anda oradan oraya. Ne yapacağım lan burada? Beynim tutuştu. Aha. Ya ben bunu imkansız yapamam ki. Tamam dur, sıkıntı yok, heyecanlandım. Dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Tabii efendim.
Hadi be. Tamam tamam dur, sıkıntı yok. Oyun sarıyor, oyun sarıyor. Oğlum hadi niye sinirlenmiyorum? Zevk almaya başladım. Hop. Tamam. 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 Bak buralar kolay, tamam. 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 O da tamam. Aç kapıyı kardeşim. Tamam, bu da tamam. Tamam, çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Ay! Ay ay, nefesimi tuttum. Hayda. Tamam. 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 Sıkıntı yok, hallediyoruz, hallediyoruz, hallediyoruz. Tamam. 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 Allah benim kahretsin.
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Tamam işte ama gücünü kanat çarpması. Çok önde atladık be. Çok önde atladık be. Bak sinir geliyor ha bana yavaş yavaş. Allah kahretsin. Ya bunda benden başka kimsesi yapamazdı. Ay sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Tamam abi, yapabilirim. Zor bir şey değil ki lan bu. Oyundan alt tarafı. Of. 28. deneme. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Azim, azim, azim. Azim. Çalışma, mutluluk.
Abi şey yok.
Enes Batur. Tamam. Dur, halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Ay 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 lan elim ayağıma dolaştı.
Oradan atlayacağım arkadaşlar. Şuradan atlarım. Yok abi ben nerede hata yapıyorum? Ben mi geri zekalıyım anlamıyorum ki. Belki de salağım. Belki de salağım. Çok mu önde atladık? Çok iyi, çok iyi. Tamam. Tamam. Bak ben çok acele ediyorum. Ondan kaybediyorum. Hop. Tamam. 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 Aa aslında buradan çatıya atlayıp çatıdan... Neyse abartmayayım. Ne diyorum? Tamam. Oğlum aslında hiçbir şey yapmamıza gerek yok lan. <laughs> Ya ben salam ya. Lan ben nereye gidiyor? Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar troll olabilir mi bu harita ya? Oğlum harbiden bak hiç zıplamamıza gerek yokmuş. Orayı da troll yapmışlar. Tamam. Tamam. Tamam çok güzel. Tamam. Hay elimin ayarına be. 31. deneme, 32. denemeymiş hatta. Sıkıntı yok. Sinirlenmeyeceğim abi bak. Bu videoda sinirlenmeyeceğim. Ya müzikle... Oğlum bunu nasıl kıracağız bilmiyorum ki. Oradan gitmek daha iyi bence. Tamam. Çok güzel. Tamam. Tamam. <gasps> Oğlum bizim nereye gitmemiz lazım ki şimdi ya? Yapma. Gözünü seveyim. Yapma!
33. Çok iyi. He he, çok iyi. Ne iyi lan? Delireceğim ya. Oğlum sakin kalmaya çalışıyorum. Ayıp olmasın diyorum insanlara. Bak bağırmıyorum, küfür etmiyorum. Ya gerek yok. Bak gerek yok. Gerek yok. Bak bak yapma. Allah aşkına yapma. Benim akıl zararımla. Evet. Evet sakinim. Sakin. Hiçbir şey yok. Alt tarafı bir oyun. Alt tarafı bir oyun. Bir oyun için kendimi mi sinirlendireceğim ha? Lan!
Yeter ulan yeter! Yeter!
Allah'ım! Kukiri kukiri kulak kulak kulak. Senin ananı. Bekle bekle. Lan senin inadına geçmezsen bir de benimle dalga geçiyor. Oyuna bak ya. Ya oyun nasıl benimle dalga geçebilir ya? Lan para verip aldım lan. Nasıl dalga geçiyorsun benimle? Lan kendi paramla rezil olmak denen şey böyle şey mi sanırım? Dur. Özür dilerim. Tamam oyun, özür dilerim. En güzel oyun sensin. En güzel oyun sensin. Sen büyüksün. Adamsın lan sen. Böyle oyun görmedim hayatımda. Oğlum ne oluyor? Tamam dur. Aha! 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 <laughs> Hemen yanmak istemiyorum burada. Allah aşkınıza yapmayın. Ben buradan geçemem. Şimdi benim ne yapmam lazım? Ben onu bilmiyorum. Tam buradan geçtik. Şimdi şuradan yapmam lazım. Nereye gitmem lazım bilmiyorum ki. Ya hak bismillah. Allahu Ekber. Lan tek de ölmeyeyim lan bari. Çok güzel, ölmedik ölmedik. Ucu çarptı ucu çarptı. Tam burası burası. Tamam ben şunun üstüne çıkarsam ileriye göre aslında bak buraya gitmeyeceğiz demek ki. Ha, şuraya atlayacağım. Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Şunun üstüne binmeye çalışacağım. Aha! Yaptım lan. Tamam. Tamam tamam tamam. Şu köşeye bakayım. Ben ne yapayım şimdi buradan? Nereye gideceğim?
Bizi buraya mı çıkartacak büyük ihtimal? Tamam, zaten burada bir işimiz yok gibi ya. Aynen, biz buraya gideceğiz arkadaşlar. İçimizden geçecekler kısaca. Şimdi benim şu engeli aşmam lazım. Şuradan direkt Bismillahirrahmanirrahim. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Tava ateş etmek için ne diyor lan? Ah, kan lekesi etkisini ayarladı. Oğlum niye kapatayım kan lekesini? Yapma Allah aşkına yapma. Ağlayacağım sinirden. Ağlayacağım, yapma. Yapma bak, ben de insanım. Yapma. Tamam dur, sakinim. Oğlum şurası zıplatıyorsa beni. Aptalım. Ben var ya aptalım. Aptal aptal. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şu an mutluyum. Tamam, çok güzel. Oğlum beni yarıya bölecekler lan. Dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abicim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oğlum siz oraya gizli şey koymuşsunuz. Ben onun farkında olmayacağım mı lan sanki? He? Uçur beni kardeşim. Oğlum yanlış yere uçurdum. Bu ne? Ben ne yapayım burada? Biraz daha uçur, biraz daha. Lan bu kadar uçurtmak yetmez. Biraz daha uçur abi. Beni bayağı bir uçur. O bir kezlikmiş biliyor musun? Bir kezlik şansı kullanamadık ya, mal gibi kul. Hadi oğlum.
Ya bu çok iyi yapıyorsun, çok iyi yapıyorsun böyle. Lan ne yapıyorum oğlum? Sabahtan beri aynı yerdeyim. Tamam, tamam. Senin oyun gibi. Oynamıyorum.